Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2022 AYT Soru Bankası çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türevde 14. teste kalmıştık. 14. testimizle beraber ekstremum noktaları işleyeceğiz. Bu konuyla ilgili konu anlatımını kendi YouTube sayfamda yaptım zaten. Oradan konu anlatımını takip edebilir. Daha sonra da buradaki soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden 14. testin çözümlerine başlayalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusunda bize diyor ki fonksiyon eğrisinin yerel minimum noktasının apsisini soruyor. Şimdi öncelikli olarak şöyle söyleyelim. Bir fonksiyonun birinci türevinin işaretlerine bakarak biz fonksiyonun neyine anlarız? Artanlığını azalanlığını anlarız. Artanlığın azalanlığının değiştiği yerlerde de bizim neyimiz vardır? Ekstrem noktalarımız vardır. Şimdi biz bir fonksiyonun türevini alsak ne gelecek arkadaşlar? 2x eksi 8 gelecek. Bunu da sıfıra eşitlediğinizde bizim kritik noktamız kaç geldi? 4 geldi. Bakın şimdi f'in türevinin işaret tablosunu yapıyorum. 4 benim kritik noktam. Burada biz neye bakıyoruz? İşaret tablosu yaparken baş katsayıya bakıyoruz. Sağ taraftan başlıyoruz. Artı eksi diye işaretlendiriyoruz. F'in türevinin işaret tablosuna bakarak f fonksiyonu hakkında azalandır, artandır yorumu yapabilirim. Burası eksi olduğu için azalan, burası artı olduğu için artan. Bakın tam burası yerel minimum noktasıdır işte. Zaten bu ifade bir parabol belirtmez mi? Bu ifade bir parabol belirtir. Yerel minimum da burasıdır. İşte biz buraya ne diyoruz? Yerel minimum noktası diyoruz. Bizden ne istiyor? Bunun apsisini istiyor. Yani direkt kafadan ne istiyor? 4'ü istiyor. O zaman doğru cevabımız nedir? Edirne'dir diyebiliriz. Bize şey diyebilir. Yerel maksimum noktasının değeri nedir diyebilir. O zaman biz ne yapacağız? Fonksiyona 4 yazacağız. Yani bulduğunuz o birinci türevini 0 yapan tek katlı köklerindeki 4'ü bulup fonksiyona yazdığınız zaman neyi bulursunuz? Değerini bulursunuz diyebiliriz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bak, yerel maksimum değeri demiş. İşte biraz önce bahsettiğim. Yani biz ne yapıyoruz? F'in türevini alıyoruz. Eksi 2x artı 6. Türevini sıfırlıyoruz. Kaç geliyor bunun kritik noktası? 3 geliyor. O zaman f'in türevinin ne yapacağız? İşaret tablosunu alacağız. Şimdi benim kritik noktam kaç? 3. Bakın baş katsayınız ne? Birinci türevin işaretine baktığınızda ya da fonksiyon türevinin işaretine baktığınızda eksi, artı. Buna bakarak f fonksiyonu hakkında artandır, azalandır diyebiliriz. Burası işte bizim neyimiz oldu? Maksimumumuz oldu. Gerçekten bu bir parabol. Bu parabolün de tepe noktası neresi? Tam burası. Bizden ne istiyor? Değerini istiyor. Bakın bu bulduğunuz 3'ü fonksiyona yazacaksınız güzel kardeşim. O zaman siz değerini bulursunuz. Biz türevini sıfır yaparak neyi buluyoruz? Ekstremum noktasını buluyoruz. Apsisini. Ama değer dediği zaman o hala bizim fonksiyonumuz üzerinde olan bir nokta olduğuna göre fonksiyona yazmamız gerekir. Yani eksi 9 artı 18 artı 7. Nereye yazdık? Buraya yazdık. O zaman cevabımız ne geldi? 9, 16 geldi diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar.
Şimdi üçüncü sorumuzda fonksiyonun yerel minimum değeri nedir demiş. Bu yine bir fonksiyon. O zaman biz anladığımız net şu bilgi şu. Biz fonksiyonun türevinin işaret tablosuna bakarak artanlık azalanlık yorumu yaparız. Artanlığın azalanlığın değiştiği yerlerde de ekstrem noktaları oluştururuz. Şimdi onunla ilgili daha detaylı sorular gelecek ama şimdiki temel bilgimiz bu. Şimdi biz o zaman f'in türevini alıyoruz. F'in türevini aldığımızda ne geldi? 3x kare eksi 6x eksi 24 geldi. Birinci türevini sıfırlıyoruz verilen fonksiyonun. 3'e böldüm. X kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. Burası çarpandan ayrılırsa x eksi 4 x artı 2 yapacaktır. Ve benim kritik noktalarım kaçtır? Eksi 2 ile 4'tür. Bakın biz f'in türevinin işaret tablosunu yapıyoruz şu an. Baş katsayınız pozitif, artı, eksi, artı. O zaman f fonksiyonunuz artan, azalan, artan. Bakın burası yerel maksimumdur. Burası da yerel minimumdur. Biz şu anda hiç grafiğe mrafiğe girmedik. Sadece bize verdiği fonksiyonu ne yapıyoruz? Ekstrem noktanı bulmaya çalışıyoruz. Yerel minimum değerini sormuş. Yani bulduğunuz 4'ü kime yazıyorduk? Fonksiyona yazıyorduk. Fonksiyon 4 yazarsak maşallah 64 eksi 48 eksi 96 artı 1. Ne yaptı burası? 16 eksi 96 artı 1'den eksi 79 yaptı. Sorumuzun cevabı, yani 3. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Fonksiyonun 4. sorudayız. Noktası ekstremumu olduğuna göre, yani bir nokta ekstrem noktaysa o zaman bize fonksiyon verdiyse, grafik de vermediyse ben şunu net yaparım. Bana verdiği fonksiyon türevini alırım ve tek katlı köklerini incelerim. Şimdi biz bu fonksiyon türevini alalım. Ne geldi? 2ax. Şimdi bu ifadenin türevini alırken ben şöyle yapıyorum. Alttaysa eğer alttakinin kuvvetini yukarı eksi olarak vuruyorum. Artı a oluyor. Alt tarafında kuvvetini bir arttırıyorum. Eksi 4 geldi. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz? 0 eşitliyoruz. Doğru mu? O zaman ve diyor ki bana eksi 1 bölü 2 bunun bir ekstremumu mu? Yani sen buraya eksi 1 bölü 2 yazarsan ne olacak güzel kardeşim? 0 olacak mı? O zaman biz de yazalım. 2a tane eksi 1 bölü 2 artı a bölü eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eksi 4 eşittir 0. Ne yaptı? Eksi a artı 4a eksi 4 eşittir 0 yaptı. Buradan 3a eşittir 4. A da kaç gelir? 4 bölü 3 gelir diyebiliriz dördüncü sorumuzun cevabı için. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 5. sorumuza. Fonksiyonun 2'ye 19 noktasında ekstremumu olduğuna göre. Şimdi bakın bu nokta f'in birinci türevini 0 yapan, yani size verdiği fonksiyonun türevini 0 yapan bir değermiş, noktaymış. Yalnız bu nokta sonuçta kimin üzerinde güzel kardeşim? Fonksiyon üzerinde. Yani sen fonksiyona da 2 yazınca kaç gelecek? 19 gelecek. Yani f2'de ne olacak? 19 olacak. Şimdi bu bilgiler ışığında soruyu çözeceksin. İstersen önce türevden başlayalım. F'in türevinde x, 2x eksi a yapsın. X yerine 2 verelim. 4 eksi a ne yaptı? 0 yaptı. A buradan kaç geldi? 4 geldi. A'yı bulduk. Şimdi fonksiyona 2 yazınca 19 olacak. O zaman fonksiyona kaç yazıyoruz? 2 yazıyoruz. 4 eksi 2a artı 2b eksi 7 ne olacak? 19 olacak. Şurada kullandık onu. Hocam a 4'tü. Buraya 4 yazalım. O zaman burası ne yapar? Eksi 8 eksi 4 yapar. Artı 2b eksi 7 eşittir 19. 2b eşittir kaç yaptı? 30 yaptı. B de buradan kaç gelir? 15 gelir diyebiliriz. Bize neyi soruyor? A ile B'nin çarpımını. O zaman 4 ile 15'in çarpımında kaç olur arkadaşlar? 60 olur diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı. Geldik 6. sorumuza. Bir öncülü soru ekstremum nokta ile ilgili yorum yapmak için. Tekrar söylüyorum. Kendi YouTube sayfamda ekstremum noktalarla ilgili konu anlatımı yapmıştım. Oradan mutlaka konu anlatımını izleyin derim size. Oradan sonra da bu soruları çözerseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Şimdi diyor ki x eşittir x0 noktası f fonksiyonunda türevlidir diyor. Şimdi x0 noktasında bir kere türevli değildir. Çünkü fonksiyon o noktada ne değildir? Sürekli değildir. O zaman bu birinci öncülümüz zaten iptal. Hatta bırak sürekli, limit bile yok. Biz ne diyorduk? Limit, sürekli, türev diyorduk. Limit yoksa sürekliye bakılmaz, türeve hiç bakılmaz. Değil mi? Yani türev varsa süreklidir ve limit vardır. Ama hani sürekli ise türev vardır genellemesi yapamıyoruz. Şimdi ikinci öncülümüze diyor ki x0 f x0 noktası, yani tam bu nokta yerel maksimum noktasıdır. Şimdi yerel maksimum noktasını grafiklerde ben nasıl anlamaya çalışıyorum? Bakın x0'ın tam şunun etrafında bundan daha büyük bir değer var mıdır? Yoktur. O nokta bana ait midir? Yani fonksiyona ait midir? Evet. İşte burası yerel maksimum noktasıdır. Çok net. Bakın buradanki değerlerin hepsi buradan küçük. Buradaki değerlerin hepsi de küçük. Yerel, lokal, bölgesel, o bölgenin en büyüğü. Evet, o bölgenin en büyüğü nedir? X0'dır. İkinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar. X x0'dan küçükken, yani diyor ki bana x buralarda bir yerdeyken diyor. F'in türevi sıfırdan küçük. F'in türevi geometrik yorumda incelemiştik. Eğim demek değil miydi? Eğim demekti. Sana diyor ki buralarda eğim diyor negatiftir diyor. Sen de diyorsun ki hadi oradan. Baksana çektiğim teğetlerin hepsi sağa yatık. O zaman eğim nasıl negatif olur? Eğimin aslında ne olması lazım? Pozitif olması lazım. O zaman ikinci, üçüncü öncülümüz de yanlış. Yani doğru cevabımız ne olmalı? Bursa olmalı demeliyiz. Birinci ve üçüncü öncüllerin iptal ediliş sebeplerini açıkladım düşünüyorum. Şimdi geldik 7. soruya. Şimdi 7. soruda demiş ki bir fonksiyon vermiş. Bu fonksiyon eksi 1 ile 4 kapalı aralığında tanımlı. Şimdi bu aslında bir parabol sorusu gibi de düşünülebilir. Bu parabol mesela bunun bir dibi var. Değil mi? Kollar yukarı baktığına göre bunun bir dibi var.
Bu fonksiyon en küçük görüntüsünü burada alacak ama tabii eğer ki benim tepe noktam bu aralıktaysa. Yani sallıyorum mesela bunun r'si kaç arkadaşım? Eksi b bölü 2a'dan eksi 1 geldi. Eksi 1 buranın elemanı mı? Aa süper. Eksi 1 hatta şöyle istiyor benden galiba. Bak eksi 1'den 4'e kadar. Sen bu kısımdaki fonksiyonu görüyorsun. Yani sen sadece grafikte burayı görüyorsun. Burayı görmüyorsun. Burası görmüyorsun. O zaman senin dibin burasıdır. Tepende yani maksimum değerinde burasıdır. Değerlerini toplamı demiş. O zaman fonksiyona eksi 1 yazarsanız minimumunu bulursunuz. 1 eksi 2 artı 5'ten kaç yaptı? 4 yaptı. Şimdi burası x eşittir eksi 1'di. Burası da x eşittir 4 değil mi? Fonksiyona 4 yazarsanız da maksimum değerini bulacaksınız. 16 artı 8 artı 5'ten kaç yaptı? 29 yaptı. Toplarsa kaç oldu? 33 oldu diyebiliriz. 7. sorumuz için 7. sorumuza cevabı ne geliyor bu zaman? Adana geliyor diyebiliriz. Peki ben bunu türevle yapsam ne olur? Bunun türevini alacağım. 2x artı 2 0 eşitleyeceğim. X eşittir eksi 1 noktasına bu fonksiyon en küçük değerini alacakmış diyeceğim. Ama bu soruyu parabolle yaparsak bence daha sağlıklı olur. Hiç türeve girmeden diyebiliriz. Ama hani grafik bilgimizi kullanarak da yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını ne yapabildik? Bulabildik. Geldik 8. sorumuza. Fx fonksiyonun yerel minimum değeri kaçtır demiş. Şimdi bakın fx fonksiyonun yerel minimum değeri kaçtır dediğinde şimdi öncelikli olarak şunu anlayalım. Fonksiyon aslında buranın nesiymiş? Türeviymiş. O zaman biz önce fx'in ne olduğunu anlayalım. Şimdi türevini aldığınızda ne oldu orası? X kare eksi 2x eksi 3 oldu. Size bu fonksiyonun yerel minimum değerini soruyor. Yani o zaman sen bunun türevini alacaksın. 2x eksi 2 eşittir 0. X buradan kaç geldi? 1 geldi. Şimdi benim f'imin değil mi? Türevinin işaret tablosuna baktığımda birden sonra pozitif, birden önce negatiftir baş katsayısına göre. O zaman f fonksiyonu işaret tablosu azalan artan. Bakın yerel minimum noktası neresi? 1. Ben fonksiyona 1 yazıyorum şimdi. Çünkü bana neyi soruyor? Değerini soruyor. O zaman burada 1 yazdığınızda 1 eksi 2 eksi 3'ten ne geldi arkadaşlar? Eksi 1 eksi 4 geldi diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun cevabıydı. Geldik 9. sorumuza. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde fx fonksiyonu grafiği verilmiş. F fonksiyonu için aşağıdaki hangileri doğrudur demiş. 5 tane şıkkımız var. X eşittir 4 noktasına yere bakalım önce. Bakın benim bir lafım var. First of all you must look the name of the function. Önce gidiyorsun fonksiyon ismine bakıyorsun. Ne fonksiyonu bu? Fonksiyonun kendisi. O zaman ben direkt bunun üzerinden işlem yapabilirim. Yani fonksiyon artan, azalan, artan diye yorumlar yapabilirim.
Burası yerel maksimum, burası yerel minimum diyebilirim. Ben bunu önce ne yapacağım? Fonksiyon ismine bakacağım. Bu çok önemli. Bakın net ileriki sorularda göreceksinizdir. Fonksiyon ismi bizim için önemli. Önce fonksiyon ismine baktık. F fonksiyonu. Tamam. Zaten f fonksiyonu ilgili sorular soruyor. X eşittir 4 noktası yerel maksimum noktasıdır demiş. X eşittir 4'te. Hayır, x eşittir 4'te yerel minimum noktası vardır. Maksimum yoktur. Minimum vardır. Değil mi? F'in türevinde eksi 3. Şimdi eksi 3 nerede? Burada. Ben buradan t çekersem pozitif gelir mi? Gelir. F'in türevinde 2. 2 nerede? Burada. Ben buradan t çekersem negatif gelir mi? X'in çarpımı negatif olur mu? O zaman bu da iptal. Yerel maksimum değeri 4'tür demiş. Yerel maksimum değeri 4 müdür? Mesela burada yerel maksimum değeri vardır. 4'tür diyebiliriz. Yani bu C şıkkı doğrudur. F eksi 2, yine diğerlerine bakalım. F eksi 2, f eksi 2 ne yapar? 4 yapar değil mi arkadaşlar? F eksi 2 4. Peki f'in türevinde eksi 2 nedir? F'in türevinde eksi 2 bu noktadaki türevi, zaten burası ekstrem noktası olduğuna göre birinci türevi 0 yapan bir yerdir orası. O zaman nedir orası? 0'dır. O zaman bu öncülümüz de, yani bu şıkkımız da yanlış. Yerel maksimum değeri ile yerel minimum değerinin toplamı 2'dir demiş. Yerel maksimum değeri 4. Yerel minimum değeri eksi 3. 4 ile eksi 3'ün toplamında nedir arkadaşlar? 1'dir ve E şıkkı da yanlıştır. O zaman doğru cevabımız ne olacak? C olacak diyebiliriz. Geldik 10. sorumuza. Fonksiyon ekstrem noktası olmadığına göre. Şimdi bak, fonksiyon ekstrem noktası olmaması ne demek? Bak grafik böyle giderken düşmüyor aşağıya. Yani eğer böyle aşağı düşerse burada ne oluşur? Bir ekstrem noktası oluşur. Demek ki düşmeyeceğine göre böyle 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 sallana sallana yukarı doğru çıkacak. Ya da sallana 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 aşağı doğru inecek. Doğru mu? Şimdi bakın. Üçüncü dereceden fonksiyon. Baş katsayısına baktım. Pozitif. O zaman grafiğin sağ ucu yukarıya bakmalı. Ben her zaman şöyle söylüyorum. Baş katsayıya bakıyoruz. Baş katsayısı pozitifse Allah'a doğru bakıyor. Eksi ise toprağa doğru bakıyor. O zaman bunun baş katsayısı pozitifmiş. O zaman bu fonksiyon böyle böyle artan, hatta daima artan bir fonksiyon. Biz birinci türevin ne yaptık? İşaretine bakarak artan azalan fonksiyonlar hakkında yorum yaptık. O zaman biz fonksiyon türevini alalım. Ne gelecek? 3x kare eksi 2ax artı 3 gelecek. Biz demiştik ki hatta 3. dereceden fonksiyonların daima artan ya da azalan olması için o zaman türevini aldığınızda diskriminantın ne olması lazım? Sıfırdan küçük eşit olması lazım. Yani b kare eksi 4 tane a çarpı c küçük eşit 0. O zaman 4a kare küçük eşit 936. A nerede oldu? Eksi 3 ile 3 arasında oldu diyeceğiz. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz.
Geldik 11. sorumuza. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen fx fonksiyonu kaç tane ekstremum noktası vardır? Ekstremum noktası yerel maksimum ya da yerel minimumların genel adı. Eğer ki o bölgede ondan daha büyük bir şey yoksa orası yerel maksimumdur. Ondan daha küçüğü yoksa o yerel minimumdur. Ama mesela yerel maksimum ya da yerel minimumların aslında direkt türevle bir alakası yok aslında. Grafiğe baktığınızda türevin olma şartı da yok. Bakın mesela şu noktada türev yoktur. Çünkü buradan siz sonsuz tane ne yapabilirsiniz? Teğet çekebilirsiniz. Ama gelelim. Burası sizin için yerel minimum noktasıdır. Çünkü bu bölge içerisindeki en küçük değerdir orası. Bakın aynı mantıkla burası da yerel maksimumdur. Burası yerel minimumdur. Burası yerel maksimumdur. Yani mesela sadece türev burada var aslında. Şu geri kalan şu 3 tanenin üçünde de türev yok. Ama bunlar bizim için yerel maksimum ya da yerel minimum, yani genel adıyla ekstrem noktasıdır. Tekrar söylüyorum. Türevin olma şartımız yok. Aslında ekstrem nokta derken direkt türevle bir bağlantımız yok. Ekstrem noktaları bulmanın birkaç metodu var. Sadece fonksiyon verirse deriz ki birinci türevini sıfır yapan tek katlı köklerinde ekstrem nokta oluşur. Grafiğe baktığınızda da böyle ekstrem noktalardan olabiliyor diyebiliriz. Mesela burası da yerel minimumdur. Sonuçta bu bölge içerisindeki en küçük görüntüye sahiptir. Peki geldik zurnanın zırtına, yani burasına. İşte mesela burası yerel maksimum değildir efendim. Neden değildir? Çünkü burası kapalı aralık değil, açık aralık. Yani sen hiçbir zaman A verdiğinde, mesela B'ye burası, mesela sallıyorum 3 olsun burası. Sen hiçbir zaman 3'ü göremeyeceksin. Mesela birisi diyecek ki ben 2.99'u gördüm. Sen de diyeceksin ki ben oğlum 2.999'u gördüm. Ben de diyeceğim ki hadi lan oradan. 2.9999'u da ben gördüm. Kimin büyük? Belli değil. Anladınız mı? Net bir yargı yok. O yüzden de burayı biz ne kabul etmeyeceğiz? Yerel maksimum noktası kabul etmeyeceğiz. Yani ekstrem nokta değildir. Kaç tane saydık abi? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 tane neyimiz vardır bizim? Ekstrem noktamız vardır diyebiliriz 11. sorumuzda. Geldik 12. sorumuza ve testimizin de son sorusuna. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde şunu bir tık küçültelim. Şimdi 3 tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Grafiği tam böyle sığdırdım. Tamam. F fonksiyonu ekstrem noktası 2 tanedir. Ekstrem noktası mı? Hayır. Ekstrem noktası mı? Evet. Burası yerel maksimumdur. Peki geldik zurnanın zırtına. Burası ekstrem noktası mıdır? Evet. Ama şurası ekstremumdur. Burası yerel minimumdur. Çünkü bu bölge içindeki en küçük değerini nerede almış? 3 verdiğinizde bir daha almış. Oradan daha küçüğü yok. İşte o yerel minimum kabul edilir. O noktada türev yok hocam. Zaten türev olmasına gerek yoktu. F fonksiyonu 2 tane ekstrem noktası vardır. O zaman doğru. 6-7 açık aralığında 6'ya 7 noktasında f fonksiyonu mutlak maksimum vardır demiş. 6'ya 7 noktasında, yani burada mutlak maksimum. Mutlak maksimum ne? Hani mutlak. Maksimumların en büyüğü. Evet doğru. Ondan daha büyük yok ki. Zaten maksimum bir tane var. Yerel maksimum değil mi? O yüzden otomatikman o mutlak maksimum da seçilir. Mesela burası da mutlak minimumdur. Ondan daha küçüğü yok. 3'e 2 noktası f fonksiyonu mutlak minimumdur. Yanlış. 3'e 2 değil. 3'e 1 noktası. Burası 3'e 1 noktası olması lazım. O zaman bizim doğru cevabımız ne gelecek? Yalnız 1 gelecek. Yani ne oldu? 12'nin cevabı ne geldi? Aa yanlış pardon. 1 2'yi doğru yapmışım ben değil mi? 1 2 nerede? Burada. Ulan yine yanlış şık işaretliyorduk ha. Benim de böyle bir problem var biliyorsunuz. Ben soruyu çözerim de <laughs> şıkkı bulduramam. Neyse anlattık galiba doğruca. Değil mi? 1 2 doğru cevabımız. Ve böylece türevde 14. testi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.